Herkese merhabalar. Padok T V'den saygılar, selamlar. Yarın İzmir programında çok güzel yarışlar var. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmak amaçlı bazı atlardan bahsedeceğim. İzmir programında günün ikinci koşusunda dişilerin meydanında önermek istediğim iki tane isim. Bunlardan ilki yedi numaralı Lotus Emine. Yarış hazırlıklarını çok beğendim. Vermiş olduğu yüz kırk yedi günlük arada bu yarışa çok iyi hazırlıklarını gördüm. Alaaddin Küründük idaresinde dişilerin meydanında kazanarak meydana veda edebilir ve aynı şekilde ona keza İtman'da çok iyi gördüğüm beş numaralı Efor'un da ben e, iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. üç yarış, üç yarış önce yapmış olduğu kumdaki üçüncülük bence hiç fena değildi. Çim yarışlarını ölçü almıyorum. Mustafa Çiçek idaresinde beş numaralı Efor'a da çok çok dikkat. Günün dördüncü koşusunda şartlı dört mücadelede özellikle son yarışını kazanırken muazzam bir yarış çıkartan Kadir Tokaçoğlu idaresinde İzmir'e getirilen altı numaralı Stephenson, ben idmanını yine çok beğendim. Kadir Tokaçoğlu idaresinde önde konumlanıp bu yarışı kazanıp e, yoluna devam etmesini bekliyorum. altı numaralı Stephenson ismi ben de yarın banko olarak kalacaktır dostlar. Günün beşinci koşusunda şartlı dört mücadelede benim burada önermek istediğim isim son çim performansında bile harika bir performans gösteren iki numaralı Yeni Bey isminden Yiğitcan Gökçe ki kendisini çok iyi tanıyor ve itman odaklı olarak baktığımızda yine çok sağlıklı bir görünüm var. iki numaralı Yeni Bey'e mutlaka bir çarpı atalım. Günün altıncı koşusunda dişilerin meydanında önermek istediğim bir tane isim var burada. dokuz numaralı Seren Rüzgarı. Babadan Yakup Bey, anneden Alta, son üçüncülüğünde sert grupta start almıştı. Daha sonrasındaki itmanını ben çok beğendim. Aprantisi Murat Keçeci idaresinde dişilerin meydanını kazanarak bu yarışta meydana veda edip yoluna devam edebilir. Herkese saygılar ve selamlar. Kendinize çok çok iyi bakın.